Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş olan TÜRASAŞ. TÜRASAŞ bugün yerli vagonlar, lokomotifler, motorlar, tren setleri üretiyor. Ancak bizim ziyaret nedenimiz TÜRASAŞ'ın 60 yıl önce ürettiği Türkiye'nin ilk yerli otomobili devrim arabası.
Bu müzede odacıklarda birinci günden işte 30. güne, 30. günden 90. güne diye odacıklar yapmışlar. Bu devrim arabasının ilk gününün odası diyeyim sizlere, daha net olur. Bu alçıdan yapılmış ilk modeli, arabayı yapmak için öncelikle modelini yapmanız gerekiyor. Devrim arabalarının kaportalarını elle vurarak düzelterek yapmışlar ve zor bir işçiliği var. Motor Sivas'ta üretilmiş, tamamen el yapımı, döküm bir motor, yerli. Burada 1'den 38. güne kadar, bu tarafa geldiğimizde de 63. günden 95. güne kadar süren bir süreci anlatıyor burada. Kapılar, camlar takılıyor. Hepsini tamamen, neredeyse hepsini burada yapıyorlar, bu fabrikada yapıyorlar. Bu da gene modeli, yani çok acayip duygular, çok acayip. Bir mucize var ortada ama garip bir soru işareti var. Burada da 129. güne, yani sonuncu güne geliyoruz. Burada ekip projeyi bitirdi. Burada harcamaları ne kadar toplanmış. Yani arada onu da söyleyeyim. Bu müzeyi mutlaka gezmeniz lazım. Yani tüm samimiyetimle. 4 tane üretiliyor. Bu 4 tane araçtan 2 tanesi Ankara'ya gitmek üzere trene bindiriliyor. Fakat olur da hani patlama çatlama olmasın diye trene bindirilirken benzinini tamamen alıyorlar arabaların. Arabalar normalde gidiyor. Fakat Ankara'ya indikten sonra panik halinde, telaş halinde benzin almayı unutuyorlar. Dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel arabaya bindiğinde o geçiş töreninde 100 metre gidiyor ve araç kalıyor. Diyorlar ki benzinimiz yok, benzin almadık. Çok fazla eleştiriye maruz kalıyor. Buna mı para yatırılır vesaire derken, yani bir araca para yatırmayıp bu bütçenin 2 katını mesela at çiftliğine veriyor o dönemki hükümet. Bana sorarsanız devrime verilse şu anda inanılmaz bir markanın, inanılmaz bir gücün sahibi olabilirdik ama o zamanki anlayış ya da düşünceler maalesef devrimin önünü kesiyor. Göreceğiz, birazdan kendisine dokunacağız, elleyeceğiz. Yani sadece fotoğraflarla, sadece parçalarla burada hissettiklerimiz çok yüksek, çok yoğun duygular. Şimdi devrimin yanına gidelim.
Devrim arabasına dokunmak da nasip oldu. Abi bildiğin Amerikan arabası gibi. Ayda olaya bak. Çok acayip değil mi ya? İnanılmaz bir hissi var. Yani bu kadar yıllık hayatımda böyle bir hisse kapılmadım. Bunun hepsi el yapımı, devrim arabası. Elle yapmışlar tek tek. Kalıp yok. Komple el işçiliği. Zaten yüzeyler böyle çekiçle vurulduğu belli oluyor. Ama ben bayıldım. Keşke benim olsa. <laughs> Dönemin Başbakanı Adnan Menderes Devlet Demiryolları'na diyor ki bir tane diyor tren üretin, buharlı bir tren ve Ankara Gençlik Parkı'nda çocukları gezdirsin diyor. Bu treni de, bu lokomotifi de Eskişehir'de üretiyor Devlet Demiryolları o dönem ve bu lokomotif kalkıyor gidiyor, tamamen Türk malı, tamamen bizim işçilerimizle yapılan bu lokomotif Ankara Gençlik Parkı'nda çocuklara hizmet ediyor. Ardından bu lokomotif bir çığır açıyor ve Devlet Demiryolları artık lokomotif ya da tren yapabileceğine karar veriyor ve ondan sonra iş çığırından çıkıyor tam anlamıyla. Çünkü küçük çocuklar için yapılan bir lokomotif artık büyükleri taşıyan, uluslararası yolculuklar yapan, yükler taşıyan bir tren haline geliyor. Her şey çocuklar için başlıyor ama iş bambaşka yere gidiyor.